Evet, günah nedir? Günahı Vabısa bin Mabet isimli bir sahabi arkadaşlarıyla günah nedir tartışıyorlar, müzakere ediyorlar. Ve bunu sormak üzere de Allah Resulü'nden müsait mi diye soruyor, müsait diyorlar. Peygamberin huzuruna giriyor. Resulullah Efendimizin tam meclisine girdiğinde Eteytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Allah Resulü şöyle buyuruyor. Bak hiçbir şey yok. Peygamberin bundan haberi yok. Bunlar ne tartışmışlar, ne sormaya gelecek bir şey daha önce söylenmemiş. Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam aynen şöyle söylüyor. Ci'te tes'elu anil birri. Neam ya Resulallah. Allahu Ekber. Sen iyilik nedir, günah nedir diye sormaya mı geldin? Evet ya Resulallah diyor. Bunu da anlatıyor bize sahabi. Rabbim dilerse onu bildirebilir. Hatta buna gayip değildir diyen alimler de var. Çünkü bu bir e, zahir alemine, alemi şuhud dediğimiz görünen aleme artık intikal etmiş. Tartıştık, konuştuk ya burada Mustafa biz. Bu konuştuklarımız gayb olmaktan çıktı. Öbür tarafta bunu duymayan üçüncü bir şahıs ertesi gün bu konuştuklarımızı bize söyleyebilir. Ve biz bunu bugün daha iyi anlıyoruz. Kayıt sisteminden, seslerin televizyon, radyo dalgalarıyla, frekanslarla yansıtılmasından, nakledilmesinden bunu daha iyi anlıyoruz. Yani ağzımızdan çıkan bir söz kaydediliyor zaten. Bunu Kur'an-ı Kerim de söylüyor. Hiçbir söz yok ki onu bir melek kaydetmemiş olsun. O zaman o gayb olmaktan çıkıyor. Ve Resulullah Efendimiz'e geldi, şaşırdı tabii. <laughs> Daha soruyu sormadan sen iyilik hakkında soru sormaya geldin. Günah hakkında soru sormaya geldin. Evet ya Resulallah. İyilik şudur dedi. İyilik nedir? El birru matmeennet ileyhin nefsu. İçini, gönlünü rahatlatan şey iyiliktir. Yaptın, rahatladın. Elhamdülillah. Ne kadar güzel oldu dedi. Bu iyiliktir. Hiç namaz kıldıktan sonra pişman olan var mı? Oruç tuttuktan sonra pişman olan var mı? Zekat verdikten sonra pişman olan var mı? Hacca umreye gittikten sonra pişman olan var mı? Gece teheccüde kalkıp dua ettikten sonra pişman olan var mı? Olmaz. Nefis, kalp itminana erer. İşte bu iyiliktir. Annenin babanın üzerine titredin. Onlara güzellikle, hayırla muamele ettin. Pişman oldun mu? Hayır, olmaz. Çünkü kalp itminana erer. İyilik budur işte.
Hatta yoldan eza veren bir taşı kaldırman bile iyiliktir, sadakadır. Bir hayvana su içirmen sadakadır, iyiliktir. Bir kedi, köpeği üşümüş ısıtman, üzerine bir şey örtmen iyiliktir. Gece üşüyen birinin üzerini örtmen iyiliktir. Yolu tarif etmen iyiliktir. Yolu tarif etmek. Konya'ya gitmiştik. İnşallah yirmi altı yirmi yedisinde yine orada olacağız. Konya'da adres sorduk. Bir e, ikinci kata çıktık. Bir mühendisin adresini sorduk. Bir mühendis arkadaşın evinin, iş yerinin adresini sorduk. Onu da inşaatçı diye bu bilir diye gittik oraya. Yanında müşterileri var. Ev satıyor adam. Pazarlık yapıyorlar. Biz de lafın arasına girdik mecburen. Yolda kalmışız. Yani orayı bulacağız. Dedi ki falanca arkadaşımızı arıyoruz. Onu sen tanıyor musun? O da mühendis çünkü. Müşterilerinden müsaade istedi. Dedi ki bana bir on dakika müsaade et. Siz oturun, ben geleceğim. Çıktı dışarı. Dedik nereye? Ben size göstereceğim. Beraber götüreceğim sizi oraya. Ya müşterilerim bekliyor. Olsun. Bizde böyledir adet. Öyle tarif etmekle olmaz. Adrese teslim ederiz. Adam bizi <laughs> götürdü. Oraya teslim etti, geri döndü. İyilik budur işte. Güzellik budur. Unutulur mu? Bak kaç sene olmuş. otuz sene mi oldu? kırk sene mi? Anlatıyorum hala. Vel ismu, günah nedir peki? Ma hake fin nefsi. İyilik gönlünü hoş eden şeydi. Günah da içini kazıyan şey. Yırtıyor senin içini, huzursuz ediyor. Bir günah işledin, eyvah dedin ya. Yıktım perdeyi, eyledim viran. Ben niye yaptım bunu ya? Şimdi bir sürü yalan söylemem gerekecek. Bir sürü insanla helalleşmem gerekecek. Bir sürü zarar verdim, telafi etmek gerekecek. Her günahın arkasında bir pişmanlık vardır. Ma hake fin nefsi ve kerihte en yattali aleyhin nas. Ve insanlar görmesin istiyorsun. Ya beni görürlerse vay be şu hoca sandığımız adama bak ya. Ne haltlar karıştırıyormuş. Kimse görmesin. Ama sadakayı verirken, param da yok bugün cebimde. Neyse, şeyim var, e, maskem var. Sadakayı görür, verirken camiden çıkıyoruz şimdi, camiye yardım ya da bir fakire sadaka vereceğim. Eyüp Sultan'da geziyorum. Bir fakir gördüm, sadaka vereceğim. Ee, yüz lira çıkarmışım.
Arkadan inşallah görüyorlardır yani. yüz lira veriyor hoca fakire. Görsün istiyorum. Bu riyadır tabii. Ama iyiliğimiz görülsün isteriz. Riya da olsa günahtır, ayrı bir konu. Onun terbiye edilmesi lazım. Allah için vereceksin. Göstermeden vereceksin. Doğrusu o. Ama günahı hiç kimseye göstermiyoruz. Günahı gösteriyorsa onda buna bu sefer fasık denir. Günahı göstererek işliyorsa iman çok çok zayıflamıştır. O fasıktır. Haramı aleni yapıyor, utanmıyor. Haya kalmamış. Ama iman varsa, müminse günahını gösteremez. İnsanlar duymasın, görmesin, gizlemeye çalışır, örtmeye çalışır. Allah da settarul uyuptur ve göstermez. Her günahı göstermez. İçkiyi gösteriyor Allah. Çünkü bütün kötülüklerin anasıdır. İçki içene diyor ki bu bak sallanıyor. Ayakta duramıyor. Bu içmiş. Dikkat et. Ama faiz yiyeni sallandırmıyor. Cezası daha büyük. Ama onun cezası başka şekilde geliyor. Rüşvet vereni sen bilemiyorsun. Zina edeni bilemiyorsun. Cezaları daha büyük. Bilemediğimiz hikmetler var. Onun cezası nasıl olacak? Kalpte rahatsızlık veren ve insanların görmesini istemediğin şeydir. Ve tereddede fissadri. Gönlünde de bir huzursuzluk oluşuyor. Buna Resulullah Efendimiz günah diyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.